50 kilogram olan Mete düşey kesit şekildeki gibi olan sürtünmesiz bir pistin L noktasından kaykayı ile durgun halden harekete başlıyor. Pistin yer seviyesindeki A noktasındaki yere göre potansiyel enerjisi Mete'yi soruyor bakın. Şöyle yapalım. Potansiyel enerjimiz ne kadarmış? P kadarmış. Tamam. Kinetik enerjisi ne kadarmış arkadaşlar? Kinetik enerjisi K kadarmış. Toplam enerjisi E kadarmış arkadaşlar. E. Hızı da V'ymiş. Şöyle hız olarak da V'ymiş. Ne soruyor? Bu pist L noktasından aynı kaykay ile aynı şekilde harekete başlayan 60 kiloluk ağırlığı için A noktasında nasıl değişir demiş. Bunun diyeceklerin hepsi nasıl değişir demiş. Şimdi 50 kiloydu. Yani M'imiz arttı arkadaşlar. Şimdi potansiyel enerjisi neydi potansiyelimizin formülü? MGH'tı arkadaşlar. A noktasındaki dikkat ederseniz potansiyel her türlü 0. Dolayısıyla değişmeyecek arkadaşlar. Bunu değişmiyor olarak alabiliriz. Kinetik enerjisi K, MGH'ı 1 bölü 2 MV kareye aktaracaktı. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar yani MGH'ımızın fazla olması bunun da fazla olması anlamına gelecek. Artacak yani. Toplam enerjimiz de toplamda burada bakın atıyorum 50 GH'tı. Ne oldu? Sonradan 60 GH'a çıktı. Yani başlangıçtaki enerjimiz arttığı için bu da artacak arkadaşlar. Hızı ise bakın 1 bölü 2 mv karenin MGH'tan alacak hepsini. Şu m'leri götürdüğümüzde kütleye bağlı olmadığı için hızı da değişmeyecek arkadaşlar. Ortak olan D seçeneği birinci sorumuzun cevabıdır.